Merhaba, şimdi annemle mısır patlatacağız. Bunun sebebi de annemle birazdan sinema gecesi yapacağız. Şimdi ateşi yakıyorum.
Ben yardım edeyim. Evet.
Tereyağımızı koyuyoruz. Ve tereyağımız eriyor. Ardından yağımızı koyuyoruz.
O hangi yağ? Sıvı yağ.
Sıvı yağ. Hepsini.
Koy hepsini.
Ve şimdi yağ eriyince tuzu koyacağız.
Tamam. Koyabilirsin.
Şimdi tuzumuzu koyuyoruz.
Önce mısırı koy istersen.
Tamam. Şimdi mısırlarımız, yağımız eriyip mısırlarımız patlarken tuzumuzu koyacağız.
Biraz karıştıralım o mısırı.
Tamam.
Mısırın halini de gösterelim. Şöyle. Bu mısırı patlatma sebebimizi de açıkla istersen bu arada. Bu videoyu ne yapacağız?
Yarışmaya ekleyeceğiz. Ve başta söylediğim gibi annemle mısır gecesi yapacağız. Yağımız eridi. Birazdan mısırlarımız patlarken
Onlar yavaş yavaş erirken istersen sen de dağınıklığını toparla.
tamam.
Ben alayım şöyle.
Evet, mısırlarımız patlamaya yavaş yavaş başlıyor. O sırada ben de birazcık karıştıracağım.
Tamam. Şöyle gösterelim mısırların halini.
Patlamak üzereler.
Bence kapağını kapatabilirsin artık.
Evet, şimdi mısırlarımız patladı.
Birazcık dışarıya kaçtı. Onları da alıyoruz. Ve bunlar soğurken biz de çıkan bulaşıklarını yıkayacağız. Şöyle ilk önce bardaktan başlıyorum.
İstersen kollarını çemre önce.
Şöyle.
Tencereni de getireyim mi ben sana o arada?
Olur.
Sen yıkamaya devam et. Tezgahın içinde yıka istersen. Yeter o zaten şeydi. Süremiz de olmasın fazla. Hı. Tamam. O tencere biraz sıcak sanki. Onu biraz bekleyelim sonra. Hı. Yıkadıklarını durula.
Şimdi durulayacağız.
Onu şöyle alalım. Hı. Önce bezimi serseydin. Çok az süremiz kaldı. Biraz acele et istersen.
Bulaşık yıkamak kolay mıymış? <laughs> Devam et bir taraftan.
Değilmiş. Bundan sonra bulaşık çıkartmayacağım.
Şu tenceremizi de yıkayalım.
Evet.
Deterjan konusunda ben yardımcı olayım. <laughs> Hadi bakalım.
İçinde mısır tanecikleri kalmış.
Kenarlarını da yıka iyice. Tencerenin sıcak olduğu çıkan buhardan anlaşılıyor.
Evet, elim yanıyor.
Oy kuzum. Tamam, süremiz bitiyor artık. Durula istersen.
Evet, tenceremiz de bitti.
Evet. İstersen şu köpük olan yerleri de bir durulayalım. En son bir süngerle köpük olan yerleri de al. Ya da ben sana bez vereyim. Ah, bununla bir oraları al. Şöyle. Tamam. Tamam. Evet, şimdi ne yapacağız?
Evet, şimdi mısırımızı kovaya koyacağız.
Önce ellerini kurula istersen.
Şimdi mısırımızı koyacağız. Mısır kovamıza koyacağız.
İstersen daha fazla uzatmayalım. Süre doluyor. Söylemek istediğin bir şey varsa söyle, bitirelim.
Ve biz anne kız gecemiz için film izleyeceğiz. İyi akşamlar, bay bay.